Kenara arkadaşlar.
Haberime geçtim. Uğur, neden yaptınız? Borcunuz mu vardı?
Yaptım, yaptım şerefsiz.
Biraz yukarıdan dönüyorum ben şöyle. Tamam. Burası iyi mi böyle? Burası iyi mi abi?
İyi iyi, güzel. Ben ipi kesiyorum. Düğümü çözemiyor musun?
Ya izbarça yapmışım, nasıl çözemiyor ya?
Bak şimdi halatın bedeninden. Adama şimdi...
Ben bir traktöre gideyim.
Ne istediğini bir anlat bana.
Şimdi tam bu ortadan bir ip bağlayacağım buna.
Evet.
Şurada biz ayakta elimizde iple beraber arayacağız.
Akıntı hattı vereceksin oraya.
He he.
Akıntı halatı yapacaksın.
He.
Tamam.
Ha bunu bana bir...
Ha bu yem oldu. Bu bulanış kaldı.
Güzel. Onu bir yere bağlayalım. Bundan aşağı doğru gidelim bence. Ama mesafemiz ne oldu? Ha? Mesafemiz az oldu o zaman.
Ama kaydırıyor.
E kaydır ama arayacağın yer belli. Sen bana onu getir.
yetmiş beş altmış beş bekleme de Tamam tamam.
Girmeye gerek yok. Abi içeri yok açmasın abi. İçeri bir hava alsın ya. Ama boğulursan da çağırma beni.
Allah kurtarsın.
Nasılsınız?
İyiyiz iyiyiz.
Allah
Derdine, sen düştün balık derdine.
Nasılsınız?
Bu tür olaylarda genellikle silah bulmak zor bir iş değil mi?
Geleyim mi? Ha?
Yok. Şu an için bir ihtiyaç yok. Birazdan ihtiyaç olursa gelirsin.
De vermedi ifade. Artık tutuklandı. Ondan sonra tekrar da sedyeye ifadesini verdi.
Utanmadan tekme attı lan. Yukarıdan git, o gelecek amirim ha.
Evet, gerekirse biz şeye göndeririz onu.
Kaldırdım he.
Tamam.
Ulan şu an buradan mı?
Dur.
Senin suya düşüşünü çekeceğiz.
Şimdi. Tamam. Arkadaki.
<laughs> Evet. Asfalt.
Ne? Dur dur dur.
<laughs>
Tam hazırladım kendimi.
Hadi bakalım.
Atladım, boşa düştüm.
Az daha yukarı çık, o yukarıdan çık ya.
<laughs> Çıkmıyor çamur ya. Kayıyor ya ayaklarının altı.
Hayır, öbür taraftan çıksın az daha.
Hmm.
Bırak. Bırak.
Evet.
Hadi bakayım. Bir, iki, üç.
Oradan bağlantısını çözeceğim. Bağlantı.